Evet sevgili dostlar, bu gecenin ikinci kitap tanıtımında <laughs> bir kere daha beraberiz. Bunu da podcast olarak çekeceğim çünkü videoyu yükleyemiyorum. Sanal ağımda bir yavaşlık var, bir ağırlık var. O yüzden bunu podcast olarak çekeceğim. Hangi kitabı tanıtıyorum? Tanıttığım kitap Robert E. Howard'ın Çatıdaki Şey isimli kısa öykü kitabı. Şimdi Robert E. Howard'ın daha önce hangisini kitaplarını tanıttık? Conan'ını tanıttık. Efendim, Ejderhanın Saati'ni yakın zamanda tanıttık. Tabii kendime bir görev edinerekten Çatıdaki Şeyi de okumak istedim. Ve iyi ki de okudum. Şöyle söyleyeyim. Robert E. Howard, Conan, Kull, Solomon Kane evrenleriyle tanıdığımız bir yazar. Ve tabii ki efsanevi eseri Conan sinemaya defalarca uyarlandı. Hepimiz çizgi romanlarında da, ben çocukluğumda onunla büyüdüm diyebilirim. Yani. Çocukluğumda, ilk gençlik yıllarımda en çok tanıdığım, en aykırı çizgi romanlardan biriydi. Şimdi hal böyle olunca Conan babası olarak tanıyanlarımız için Çatıdaki Şey biraz yabancı gelebilir ama ben size şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Sonda söyleyeceğim şeyi başta söyleyeceğim. Cthulhu mitolojisine dahil edebileceğimiz nefis bir kısa öykü kitabı. Amerikan kısa öykücülüğünün bence yüz akı olan bir kitap ve şöyle niteleyebilirim onu. O bir siyah inci. Gerçekten siyah inci. Kısa öykülerden oluşmuş küçük bir kitap ama gerçekten çok değerli, gerçekten çok akılda kalıcı, gerçekten çok renkli bir kitap. Ve yani şöyle söyleyeyim size. Robert E. Howard'ın sadece Conan ya da işte sadece Kull yazarı olmadığını, inanılmaz iyi bir korku gerilim yazarı olduğunu ispatlayan bir kitap. Ve yani H.P. Lovecraft'la arkadaşlığının nasıl geliştiğini de anlayabileceğimiz, bunun izini sürebileceğimiz nefis bir kitap. Şimdi kitabın arkasında diyor ki Lovecraft, o kim onun öyküleriyle yarışabilir ki diyor. Şunu düşünün yani, Cthulhu'nun Çağrısı, Dagon, Deliliğin Dağları'nda kitaplarını yazan adam şey için, arkadaşı Robert E. Howard için bunu söylüyor. Robert E. Howard 30 yaşında ölmüş bir insan arkadaşlar. Ve inanılmaz üretken bir yazar. Robert E. Howard'ın Çatıdaki Şey kitabında seni en çok etkileyen, en çok sevdiğin öykü neydi diye soracak olursanız ben en sonda yer alan Ölüm Dokunuşuydu galiba ya da Ölümün Dokunuşu muydu? Şimdi şeyin adını, hikayenin adını tam hatırlayamadım ama bir saniye bakayım neymiş? Ha, Ölümün Korkunç Dokunuşu, evet. Şimdi niye diyeceksiniz? Ya, Ölümün Korkunç Dokunuşu'nda fantastik canavarlar falan filan yok. Yani şey değil. Hani böyle işte Conan'daki gibi böyle kurt adamlar, vampirler, bilmem ne şu bu falan filan yok. Psikolojik gerilimi inanılmaz güzel, yoğun, kristalize etmiş bir hikaye. Ölümün Korkunç Dokunuşu.
Bu açıdan ben Robert E. Howard'ı gerçekten örnek bir kısa öykü yazarı olarak görüyorum ve dediğim gibi bu kitap bir siyah inci. Şimdi bazı kitapların hacimleri sizi çeker. Bazı kitapların da yoğunlukları. Bu kitapta Robert E. Howard gerek fantastik yönüyle, gerek korku gerilim yönüyle inanılmaz zengin ve yaratıcı bir yazarlık sergiliyor. İnanılmaz bir yazarlık yeteneği sergiliyor. Bu açıdan çok sevdim ve bu kitabı tekrar tekrar da okuyabilirim. Bu arada oğlum da çitin üzerinden aşarak dışarı çıkmaya çalışıyor. Nedendir bilmiyorum bu rüzgarlı havada. Az önce elektrik de çok kısa kesildi ve o kesildiği sırada dışarıda mehtap muhteşem görünüyordu. Tam anlamıyla bir Robert E. Howard korku havası hakim oldu. Bir 15-20 saniye. Öyle bir havada bu podcast'i çektiğim için çok mutluyum. Robert E. Howard'ın yaratıcı fantastik dünyasını, nefis korku ve gerilim evrenini okuyarak yaşamanızı isterim. Tabii şöyle bir kusuru var. Robert E. Howard'ın da Lovecraft'ın da şöyle bir kusuru var. Şöyle söyleyeyim. Akıl almaz, akıl ötesi, işte çok işte falan gibi böyle tanımlamalarla biraz bir betimleme, bir tasvir zaafı sergiler gibi olmaz değiller yani. Böyle bir durum var. <laughs> Olmaz değiller nedir ya? <laughs> Neyse. Ama bütün bunlara rağmen gerçekten Lovecraft'ta, Robert E. Howard'da kendi konularında birer klasik yazar. Defalarca okunmaya hak ediyorlar bana kalırsa. Ve Robert E. Howard'ın bütün kitapları da çevrilmiş öğrendiğim kadarıyla. Bir kütüphanenizde bir Robert E. Howard bölümü açmanızda bana kalırsa fayda var. Bunun yanında Lovecraft'ı da kesinlikle tavsiye ediyorum. Dediğim gibi Robert E. Howard'ın Çatıdaki Şey kısa öykü kitabı tam anlamıyla bir siyah inci, son derece rahat okunan, son derece işlek, son derece renkli, son derece göz alıcı bir kitap. Yaratıcı yazarlığın nasıl olduğunu öğrenmek isteyenler için bir başucu kitabı bana kalırsa. Okumaktan zevk alacağınız, çocukluk anılarınızı, çocukluk maceralarınızı, ilk gençlik maceralarınızı, Conan'ın evrenini yaratan yaratıcı zekayı hatırlatacak, öğretecek, anımsatacak, kafanızda fantastik dünyanın ışıklarını tekrar yakacak güzel bir kitap. Hepinize hararetle tavsiye ediyorum. İyi geceler, iyi şanslar diliyorum.